Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Efendi Hazretlerimizin hayatının anlatılmış olduğu Adanmış Bir Hayat isimli programımıza tekrardan hoş geldiniz. Geçen programda Efendi Hazretlerimiz Ramazan-ı Şerif'i nasıl geçirirdi, neler yapardı? Bu konuyla alakalı Hüsamettin Hocam'dan bir takım malumatlar dinlemiştik. İnşallah bu programda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kıymetli hocam, tekrardan hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Hocam, Ramazan-ı Şerif'in artık bereketine yaklaşmış bulunmaktayız. Ramazan-ı Şerif'in gölgesi yavaş yavaş üzerimize gelmek üzere. Geçen programda sizden Efendi Hazretlerimizin Ramazan-ı Şerif'i nasıl geçirdiği noktasında bir takım malumatlar dinledik. Ve şöyle bir bölüm paylaştınız. Efendi Hazretlerimizin Ramazan-ı Şerif'i nasıl geçirdiği noktasında kimlerle konuştuysak, kimlerden malumat aldıysak ki kendi gördüğümüz de bu bağlamda Efendinin tüm günleri, Ramazan-ı Şerif'in dışındaki tüm günleri de Ramazan-ı Şerif gibi dolu dolu geçiyordu. Yani buna özel vurgu yaptınız. Hatta zaten güncel hayattaki yapmış olduğu şeyleri anlatınca gerçekten zaten ibadetten, taatten, sohbetten, emir bil maruftan, zikirden asla bir boşluk olmadığını da müşahede etmiş olduk. Şimdi bu programda da şunu merak ediyoruz hocam. Geçen programda Efendi Hazretlerimizin işte teheccüde, işte hatm-ı şeriflerin olduğunu, işte ihvanın dertleriyle dertlendiğini, işte 3 hatim yaptığı gibi bir takım malumatlar verdiniz. Bu programda da oradan kaldığımız şekilde devam etmek istiyorum hocam. Efendi Hazretlerimiz hocam ibadetler noktasında katmış olduğu, Ramazan-ı Şerif'e özel önem atfetmiş olduğu başka bir takım ibadetler var mı? Yine Kur'an-ı Kerim ekseninde olabilir. Çünkü Kur'an ayı olduğu için nasıl önem verirdi mesela Kur'an hatimlerine ve bu konuda da sizlerin bizlere olan bir nasihatını da en azından tavsiyelerini de dinlemek isteriz hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Öncelikle Allah Teala cümlemizi hayırla, selametle, sağlıkla ve huzurla gelen Ramazan ayına kavuştursun.
Amin hocam.
Ramazan ayı başından sonuna kadar berekettir. Dolayısıyla içerisinde 1000 aydan hayırlı olan Kadir Gecesi de bulunmaktadır. Gerçekten her Müslümanın çok ciddi bir şekilde kendini muhasebeye çekerek Ramazan-ı Şerif'i en kamil şekilde yerine getirmesi gerekir. Biz bunu Efendi Hazretleri'nin hayatının, önce de söyledim, her gününde gördük. Hani Efendi Hazretleri'nin hayatının her günü sanki Ramazan, Efendi Hazretleri'nin hayatının her günü sanki Ramazan içerisindeki Kadir Gecesi.
Evet.
Yani hayatının her anına, her gecesine bu kadar büyük önem atfederdi Efendi Hazretleri. Neden? Çünkü geçen geri gelmez. Dolayısıyla geçecek olan vakti geri gelmeyeceğini bilerek değerlendirmek lazım ahiret için. İşte Efendi Hazretleri'nin hayatı baştan sona bu idi. Kur'an diyorsunuz. Efendi Hazretleri'nin hayatı zaten Kur'an'dı. Çünkü sürekli sohbet eder, sohbetlerinde de ayetlerle bağlantı kurarak çokça ayet-i kerime okurdu. Çok fazla ayet-i kerime okurdu. Bir konu anlatırken içerisinde bir mesele geçiyorsa, o meseleyle ilgili Kur'an-ı Kerim'de bir ayet varsa hemen o ayeti okur, manasını verirdi. Onun dışında kendi tavsiyesidir, daha önce de söyledim. Hafız olanlar en az 300 günde okuyacak. Dolayısıyla ayda 3 hatim yapacak. Bir hatim yaparsa geri gider. İki hatim yaparsa yerinde sayar. 3 hatim yaparsa ileri gider derdi. Efendi Hazretleri'nin bir şeyi birilerine tavsiye edecek, kendisi yapmayacak. Böyle bir şey hayatında yok. Mutlaka yapardı. Ramazan'da tabii ki Kur'an ayı olması hasebiyle ayrıyetten çokça Kur'an-ı Kerim okurdu. Hatta şoför arkadaşlar bir yerden bir yere gittiği zaman da Efendi Hazretleri'nin çokça Kur'an okuduğunu ifade ederlerdi. Yani Kur'an-ı Kerim'le sürekli zaten irtibat içerisindeydi ama Ramazan ayında biraz daha da fazlaydı. Ayrıca Efendi Hazretleri İsmail Ağa Camisi'nde her gün ikindi namazından sonra okunan Aşr-ı Şerif'e mana verir, sohbet ederdi kürsüden. Bu her gün böyleydi. Yani İsmail Ağa'da bulunduğu vakitte mutlaka bunu yapardı. Asla geciktirmezdi, aksatmazdı. Yani bugün geçsin böyle önemli değil, asla. Öyle bir şey yok. Yani öyle bir titizdi ki hayatında yaptığı şeyleri mutlaka yapardı. Ancak bir engel, ciddi bir engel olması lazım ki geri kalabilsin, yoksa kalması mümkün değil. Mutlaka yapardı. Bu bir. İkincisi, biter mi? Bitmez. Pazar günü erkeklere sohbet eder. Pazartesi günü kadınlara sohbet eder. Haftanın birkaç günü Beykoz'da gider, orada sohbet verir. Daha önce sohbetler Sultan Selim Camisi'nden önce Nişanca Camisi'ndeydi, orada yapardı bunları. Yani sürekli sohbet içerisindeydi Efendi Hazretleri.
Ve Ramazan da bu şekilde hocam.
Ramazan'da da aynı şekilde bir aksama olmazdı. Hepsini yapardı Efendi Hazretleri. Ayrıca Efendi Hazretleri ikindi ile akşam arası nasıl ki sabah hatm-ı şerif yapılıyorsa hatm-ı şerif de yaptırırdı ihvanlara. Onu da ihmal etmezdi, mutlaka yapardı. Sabah, bazen sabah namazından önce, yani Şeye göre, saatlere göre bazen sabah namazından sonraki günümüzde de aynı şekilde uygulanmakta yapardı. İlk dönemler Efendi Hazretleri, pazartesi diyorum, Efendi Hazretleri bu hatmi şerif yapıldıktan sonra sabah namazdan sonra veya önce yapıldıktan sonra işrak vaktine kadar da sohbeti Efendi Hazretleri'nin bizzat kendisi yapardı. Şimdi elhamdülillah hoca kardeşlerimiz çokça yetişti, onlar yapmaktalar. Ama Efendi Hazretleri bizzat kendisi bunu yapardı.
O zaman
Yani hep böyle mutlaka bir şeyler anlatacak, bir şeyler aktaracak. Sadece anlatma aktarma da değil. Burada dışarıdan bakan ne anlar? Demek ki bir insan samimi Müslümansa hayatında boş şey olmamalı.
evet.
Çünkü Efendi Hazretleri'nin hayatına baktığınız zaman boş şey göremiyorsunuz. Hep dolu ve hep hizmet, hep dine hizmet. Onun dışında bir şey göremezdiniz zaten.
Peki.
Elhamdülillah.
Hocam şimdi o zaman şunu anladık. Efendi Hazretlerimiz Ramazan-ı Şerif'te de Ramazan-ı Şerif'in dışında da 2.30'da camiye gelmek suretiyle o gününü başlatıyor. Tarikat dersi, teheccüdü, işte mektubatı, sabah namazı, işraktan sonra yine sohbetler vesaire öyle.
Sabah namazına kadar. Aynen bu dediğimiz şeyler. Bunların üzerinde fazla durmadım çünkü bir önceki bölümde onlardan bahsettik.
Bunları özel zaten konuşacağız inşallah hocam.
Evet.
Bununla ilgili ayrı bir programda inşallah yapmayı düşünüyoruz. Şimdi geldik ikindiden sonra sürekli zaten hiç durmadan bu şekilde bir devamlılık var.
Evet, bu şekilde.
Peki Efendi Hazretleri hocam iftarı şimdi evden 2.30'da çıktı. Sohbetler, ihvanla uğraşmalar, gerçekten gençlik döneminde zaten ders okutmaları. Peki iftar vakti geldik şimdi Ramazan ekseninde. Çünkü Ramazan'ın dışını ayrıyeten inşallah işleyeceğiz.
Evet.
İftarı nasıl yapardı hocam? Camide...
Şimdi Efendi Hazretleri'nin iftarı evinde açtığı biz şahit olmadık. Mutlaka camide açardı. Yani zaten imam olduğundan dolayı camide namazları kıldıran olması hasebiyle mihrabın berişinde oturur, ezan okunur, kendisine bir hurma verilir, yanında bir su, hurmayla iftarını açar, biraz da su içer, ondan sonra namazı kıldırırdı. Akşam namazını kıldırırdı. Akşam namazı bittikten sonra da 6 rekat, yani ikişer rekattan 6 rekat evvabin namazı kılardı. Tabii bütün ihvan aynı şekilde kendisiyle birlikte camide olanlar bunları yapardı. Evvabin namazı gitti bittikten sonra yemek yemek için hazırlanmış olan bölüme geçerdi.
Evet.
Efendi Hazretleri yemeği evinden getirtirdi. Burası önemli.
Evet.
Ve derdi ki meşayih yemeğini evinden getirtirdi.
Evet.
Evden gelen yemeği yerlerdi. Dolayısıyla Efendi Hazretleri evden gelen yemeği yerdi. Bizim Nedim Hoca diyor ki, gene bir gün evden yemek geldi, Nedim Payalan Hoca. Evden yemek geldi. Yemek tuzsuz biraz. Hemen arkadaşlar medreseden tuz getirdiler.
Efendi Hazretleri hemen sordu. Bu tuz nereden geldi? Efendi Hazretleri medreseden getirdik dediler. Hemen onun parasını verelim. Medresenin erzağından yemek bize yakışmaz dedi. Bu kadar hassastı.
Allah Allah.
Bu hassasiyetten bahsetmişken buraya bir şey daha ekleyeyim. Bunu rahmetli merhum Gözlüklü Ahmet Efendi anlatmıştı bana. İsmail Ağa'nın ilk yapıldığı zamanlar. Efendi Hazretleri'nin odası biliyorsunuz hemen sağ tarafta küçük bir oda var. Böyle uzantısından bahsetmiyorum, küçük oda.
Müezzin o bölgede. Evet.
Orada Efendi Hazretleri oturur ve çalışmasını yapardı. Burada şahsi çalışmalar yapıyorum diye elektrik tesisatları çekilirken oranın elektrik tesisatını evinden çektirmişti.
Evet.
Yani parası bizden gitsin diye, camiden gitmesin diye. Bu kadar hassas.
Elhamdülillah.
Böyle bir insan. Allah Teala bir insanı seçti mi, hayatını da böyle düzenliyor hikmeti ilahi.
Doğru.
Şeriata aykırı hiçbir şey olmamalı hayatlarında, olmuyordu da.
Elhamdülillah. Peki hocam, şimdi ben ailesi açısından meseleye şimdi bir bakmak istiyorum. Bu gerçekten ailesinin çok büyük bir fedakarlığı değil mi hocam? Yani düşünün, Efendi Hazretleri 2.30'da evden çıkıyor. Belki gündüz o kadar sohbetler, emri bil maruflar, Ramazan, Ramazan dışı her zaman büyük bir yoğunluk içerisinde. Ailesine hocam yani nasıl vakit ayırıyordu?
Zehra anne, Allah rahmet eylesin.
Amin.
Yani Efendi Hazretleri'nin önceki hanımı, yenisine de sağlık, sıhhat versin Rabbim.
Amin.
Zehra anne derdi ki, Efendi Hazretlerine bize anlatılan bu, aktarılan bu. Oğulları tarafından geliyor tabii bu bilgilerde. Derdi ki, sen camideki hizmetlerini aksatma, sohbetlerini yap. Gelen misafirleri ağırla. Ev işlerini merak etme. Bunları biz hallederiz derdi. Tabii eve fazla zaman ayıramazdı Efendi Hazretleri. Gelinleriyle de fazla böyle hani bir muhabbet, sohbet ortamı olamıyordu. Çünkü çok meşguldü.
Evet.
Ama Efendi Hazretleri gelinlerine derdi ki, tamam ben sizle fazla ilgilenemiyorum. Ama bilin ki bu çalışmamdan size de pay gelecek. Siz de buradan kazanacaksınız.
Hissedersiniz.
Onların gönüllerini de öyle alırdı Efendi Hazretleri.
Elhamdülillah. Allah razı olsun hocam. Hakikaten böyle büyük velilerin arkasında da gerçekten çok büyük bir fedakarlıklar var hocam.
Allahu Ekber.
Allah-u Teala.
Şüphe yoktur bunda.
Allah razı olsun.
Yani şimdi ev halkı böyle fedakarlıklar yapmasa Efendi Hazretleri o kadar rahat olabilir mi?
Evet.
Yani gerek hanım gerek gelinleri, bu fedakarlık, oğulları hepsi fedakarlık yapması lazım ki Efendi Hazretleri daha bir rahat hizmet edebilsin, hizmet daha bir rahat yürüyebilsin. Onun için elbette hepsinin katkıları var. Efendi Hazretleri'nin yanında olanlardan da Efendi Hazretleri'ne çok katkıları olan kardeşlerimiz öldü, ahirete gittiler.
Peki hocam.
Vardı. Vardı, Hüseyin Akbay diye bir kardeşimiz vardı.
Yani bunlar hep Efendi Hazretlerine hakikaten hizmet etmiş insanlardır. Ben bunu söylemişken buraya bir şeyi ekleyeyim. Kadir Gecesi'ydi. Rahmetli Hasbi Hoca Umre'ye gitmişti. Arkadaşlar dediler ki bu gece sohbeti sen yap İsmail Ağa Camisi'nde. Ben de dedim ki çok ısrar ediyorsunuz ama Efendi Hazretlerine soralım. Efendi Hazretleri izin verirse yaparım. Sorduk Efendi Hazretlerine. Efendi Hazretleri tamam çık dedi kürsüye bu akşam sen. O akşam da bir siyasi misafiri gelmişti. Sohbete başladım ya 5 dakika ya 10 dakika geçmedi. Onu da aldı odadan. Şeye geldi, mihraba geldi. Mihrabın yanında oturdular, sohbeti dinlediler. Ben sohbetin sonunda bizim İsmail Ağa Vakfı'na hizmeti geçen kişilerin ölüm vaktine göre isim listesi yaptım. Bunu da söylediğim, öldükleri vakte göre yapıyorum diye. Çünkü insandır bu. Niye bunu öne koydu, diğerini sonraya koydu düşünebilir. Öyle bir şey olmasın diye böyle bir liste yaptım. Hepsinin ismini tek tek okudum ve cemaate Fatiha okutturdum onlara. Bu akşam yatsı arası olan sohbet. Efendi Hazretleri Kadir Gecesi olduğu için teravihten sonra da Sultan Selim'de vaaz ediyordu. Vaaza çıktı, ilk söylediği şey şu oldu. Ben Efendi Hazretleri'nin bu tarafını zaten acizane biliyorum. Dediği şey ne biliyor musun? Allah Teala Hüsamettin Hoca'dan razı olsun. Bize geçmişimizi hatırlattı.
Elhamdülillah.
Yani Efendi Hazretleri hakikaten bu camiaya hizmeti geçen kardeşlerimizin sürekli yad edilmesini, hatırlanmasını, özellikle böyle özel günlerde hatırlanmasını, gecelerde hatırlanmasını isterdi ha. Bunu onun için söylemiş oldum.
Allah razı olsun. Çünkü fedakarlıkları hakikaten çok hocam.
Evet, çok büyük fedakarlıkları var o şahısların hepsinin.
Allah razı olsun. Peki hocam, iftarımızı Efendi Hazretlerimiz ifade ettiğiniz gibi camide evden gelen yemekle iftarı yapıldı. Sonra yatsıdan önce galiba İsmail Ağa'da bir sohbet şu an var hocam.
Evet, vardı, vardı.
O zamandan herhalde tevarüs etmiştir.
Şimdi Efendi Hazretleri iftarını yapar, iftar bittikten sonra hemen kürsüde. Ya mübarek biraz insan dinlenir değil mi? Akşama kadar iftar, oruç tuttunuz. Akşam da iftar, yani o gündüz çalışmalar hariç bir sürü vazife.
Sohbetler var. Evet.
Hani birazcık dinlenir çünkü akşamdan sonra da teravih namazı kılınacak. Yok. Akşamla yatsı arası da sohbet.
Allah.
Yatsıya kadar sohbet. Ya mübarek, Allahu Ekber ya. Yani ne desek az. Gerçekten az. Hani kelimelerle ifade edilmez deniyor ya bazı şeyler için. Bu öyle. Hayatı böyle yani. Ne desek az. Sohbeti bitirir. Ezan okunur da zaten. Teravih namazı kılınacak. Teravih namazını öyle 4 rekatta bir selamla değil, 2 rekatta bir selamla her zaman böyle kıldırmıştır.
Evet.
Veya biri kıldıracak olsa tembihlemiştir böyle kıldır diye.
Çok mu yavaş kıldırırdı, hızlı mı kıldırırdı hocam?
Onu da söyleyeceğim.
Efendi Hazretleri kendisi kıldırdığı zaman teravih namazını hepimizin Elem tara keyfe diye bildiğimiz, yani Fil suresinden Nas suresine kadar 10 tane sure var. İlk 10 rekatını başlar Fil suresinden Nas suresine kadar. İkinci 10 rekatı da yine Fil suresine döner, Nas suresiyle bitirirdi. Teravihi böyle kıldırırdı. Her zaman bu böyle. Vitir namazında bazen A'la suresini okurdu üçe bölerek. Bazen de Asr suresiyle Kafirun suresini ve son üçüncü rekatta da İhlas suresini okurdu. A'la suresini okuduğu da vardı. Efendi Hazretleri derdi ki, teravih namazı 25 dakikadan eksik olmasın süresi. 28 dakikayı da aşmasın derdi. Yani öyle çok uzatarak milleti de bıktırmayın derdi yani.
Evet.
Ama 25 dakikadan da az olmasın, böyle duyuyoruz 10 dakikada teravih namazı kıldırıyorlar. O tabii ki doğru bir şey değil yani.
Evet.
Neticede namaz kılınıyor yani. Bunun hakkının verilmesi lazım.
Hatta
Onun için süre olarak da bunu söylerdi Efendi Hazretleri. İnşallah biz de öyle yaparız.
inşallah.
Ne diyelim?
Hatta ben şöyle bir şey duymuştuk hocam. Yani eğer hatam varsa düzeltin. Efendi Hazretlerimiz teravih kıldırırken böyle yanına bir saat gibi bir şey koyarmış. Bitirdiği zaman da 25 dakikadan az, 28 dakikadan çok mu kıldım? Hani insanlara tam mutedil kıldırmak için de takipçisi olurmuş.
Bakınız, şunu kesin olarak biliniz. Efendi Hazretleri bir şeyi söylüyorsa onu mutlaka kendisi üzerinde test etmiştir. 25-28 dakika diyorsa kendi kıldırdığını mutlaka test etmiştir. Dediğiniz o açıdan doğrudur. Yaptı yapmadı ayrı şey. Çünkü o onu mutlaka test eder. Ne kadar da kıldırıyoruz, ne kadar oluyor diye onu mutlaka test eder. Öyle söyler insanlara. Yani çok dikkatliydi. Ama şu noktaya da dikkati gene çekmek isterim. Efendi Hazretleri'nin meşhur sözüdür. Saat 10 yatağa kon, saat 3 yataktan uç. Yani saat 10'u geçmeden yatınız derdi. 3'te mutlaka kalkınız. Çünkü gecedeki bereket bulunmaz bir berekettir. O teheccüd namazı muazzam bir nimettir. Bunu yaşayan bilir. Bunu bildiği için Efendi Hazretleri tabii ki doğal olarak ihvanlarına bunu tavsiye ederdi, Müslümanlara bunu tavsiye ederdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme teheccüd namazı neydi? Zorunluydu. Öyle bize sünnet olduğu gibi değil, ona zorunluydu. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sürekli yapmış olduğu bir fiili bir Müslümanın yapmasından daha güzel ne olabilir?
Evet hocam, Allah razı olsun.
Onun için Efendi Hazretleri saat 10'da yatın, 3'te kalkın derdi ama kendisini öyle bırakmazlardı ki.
Mübarek ama ne kadar geç yatarsa yatsın. Saat 2.30-3 dedi mi Efendi Hazretleri camidedir.
Elhamdülillah. Hocam şunu anlıyoruz. Hakikaten yani anlattıklarınızdan şu izlenim oldu. Efendi Hazretlerimiz bir tabiri caizse bahçıvan gibi çok narin bir çiçeği hani sürekli gözetimde tutar, sürekli yetişmesi için işte bakımını yapar. İhvanını sohbetsiz bir an bırakmamış. Günde 2, 3, 4 sohbet yapmış, dertleriyle yani dertlenmiş. Hep böyle bir fanusta tutmuş hocam ihvanını.
Ya şimdi ihvanlar olarak biz bunu anlayamıyoruz. Efendi Hazretleri ihvanların kendi aralarındaki kırgınlıklarının kendisini o kadar fazla üzerdi ki Efendi Hazretleri. Hiç hoşlanmazdı bundan. Yani ihvanların arasında isterdi ki hep muhabbet ve sevgi olsun. Birbirlerine karşı dürüst olsunlar, ciddi ve samimi olsunlar. Gıyaplarında yanlış işler yapmasınlar. Eğer birine karşı söyleyeceği bir şey varsa çağırsın, kendi yüzüne söylesin. Düzeltmesi gerekiyorsa düzeltsin, o da düzeltsin. Ama böyle ardından konuşma, bunları hiç sevmezdi Efendi Hazretleri. Bana Efendi Hazretleri'nin sözüdür bu. Bir gün usul dersinde demişti ki, kalbinde hiçbir ihvana karşı kırgınlık olmasın. Ve hiçbir ihvanın kalbinde de kendine karşı kırgınlık bırakma. Ya ne muazzam bir şey ya. Hakikaten ne kadar güzel bir şey ya. Ya bir Müslümanda olması gereken bu değil mi? Allah aşkına.
Hocam biz böyle olduğunuza şahidiz.
Suriye'de bir savaş oldu. Dünya hiç bahsetti mi Suriye'deki savaştan? Oradaki ölen insanların hiç görüntülerini Avrupa'da gördünüz mü siz? Avrupa'da, Amerika'da bilmem nerede görmediniz. Müslümanın Müslümandan başka dostu yok. Onun için biz birbirimize karşı muhabbet üzere olmak zorundayız. Bunun aksi olamaz. İnsanız, beşeriz. Eksiğimiz olur, noksanımız olur. Kabul. Ama bu noktada Efendi Hazretleri'nin bu tavsiyesini gerçekten dinleyelim. Kırgınlığa gidecek şekle değil, konuşarak, anlaşarak, varsa bir yanlış ortadan konuşarak, kaldırmaya çalışarak yapalım bunu. Ve birbirimizi mutlaka sevelim.
Peki hocam, şimdi biz Efendi Hazretlerimizin sünnete aşırı hassas bir kişi olduğunu biliyoruz. Zerrelerine kadar her şeyiyle o ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yapmış, Efendi Hazretlerimizin onu yapmama ihtimali sıfır hocam. İtikaf. Efendi Hazretlerimiz itikafa ne kadar önem verirdi hocam? Nasıl yapardı? Mesela ne zaman başlar, ne zaman bitirirdi? Nerede kalırdı itikaf? Hakikaten bu da en azından bizlerin de buna önem vermesi açısından çok önemli hocam.
Efendi Hazretleri'nin hayatında itikaf etmediği bir Ramazan yoktur.
Yani Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününde, Ramazan ister 30 gün olsun, ister 29 gün, son 10 gününde akşam namazından önce girer, son günün akşam namazını kılar, öyle çıkardı.
O zaman 29 çekiyor şu an. 19'unda girerdi hocam.
İşte öyle hesap edin. Yani 10 gün olacak.
Net.
10 gün mutlaka Efendi Hazretleri itikafa girerdi.
Evet.
Ve itikafa girerdi derken çok özel şeyler yapar mıydı derseniz, bunu daha önce de söyledim. Efendi Hazretleri'nin hayatının her günü ve gecesi Ramazan gibiydi. Ramazan'ın da her günü ve gecesi Kadir Gecesi gibiydi.
Evet.
Yani Efendi Hazretleri'nin hayatı o noktada böyle. Hep dolu dolu geçirme. Boşa hiçbir şey geçirmeme, zayi etmeme. Ya ilim ya zikir, mutlaka bunlarla uğraşırdı.
Ne zaman başlardı hocam itikafa?
Yani itikafa akşam namazından önce girerdi Efendi Hazretleri.
Çıkışı?
Akşam çıkışı da son günün akşam namazını kıldıktan sonra.
Hani bazen diyorlar ikindi de mikindi de falan. Efendi Hazretleri o zaman akşam girer, akşam çıkar.
Yok hayır, Efendi Hazretleri'nin uygulaması buydu. Evet, akşam girer, akşam çıkardı Efendi Hazretleri. Ve bunu Gözlüklü Ahmet abi söylemişti.
Evet.
Yani ondan nakildir bu aynı zamanda.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Yani keşke Allah biraz daha ömür verseydi ama takdir Allah'ın elinde. Ahmet abiden alacağımız çok şeyler daha vardı.
Evet hocam. Hiç yanından ayrılmamış.
Gerçekten vardı yani. Allah rahmet eylesin. Efendi Hazretlerine yıllarca hizmet etmiştir.
Amin. Amin.
Sadece ona değil, tüm o hizmet eden kardeşlerimize Rabbim rahmet eylesin.
Amin.
Şimdi Efendi Hazretleri tabii ki Ramazan'ı dolu dolu geçiriyor ama Ramazan'ın 27. gecesi geldiğinde, yani Kadir Gecesi'nde hem kendisi sabaha kadar uyumazdı, hem de ihvanlara sabaha kadar uyumayın. Bu geceyi dolu dolu geçirin der.
O geceye özel değer veriyor.
Özellikle o Kadir Gecesi için böyle söylerdi.
Evet.
Çünkü derdi bu Kadir Gecesi 1000 ay hesap ettiğiniz zaman 83 küsür yıla tekabül ediyor. 83 yıl derdi ya. Bu kadar bir sevap var yani yaptığım bir sevaba 83 yılda verilen sevap var. Bunu dolu dolu geçirin. Hiç uyumayın derdi. Kadir Gecesi uyumayın. Uyumak yok. İbadetle, zikirle, namazla neyse yani. Ama illa Mevla'ya yönelmiş olarak bu geceyi sabaha kadar ihya edin derdi. Kendisi zaten bunu yapardı.
Özel bir tavsiyesi var mı hocam?
Kendisi itikafa hemen caminin, eskiden öyleydi. Sonradan yer belki biraz değişti. Şeye alındı, caminin içine alındı ama eskiden o küçük odasındaydı.
O minarenin altındaki hani iki kişi namaz kılamayacağı yer.
O küçük bir oda var orada. Evet, evet. O küçük odada Efendi Hazretleri itikafa girerdi.
Evet.
Daha sonraları camide minberin yanında, yani hutbe okunan yerin yanında bir yer vardı. Orada itikafa girerdi.
Evet hocam.
Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında bir şey olacak da Efendi Hazretleri onu terk edecek, böyle bir şey inanın imkan dahilinde değil. Neden? Çünkü hayatını oraya adamış zaten.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmaya adamış. Ne yaptıysa o. Hatta biz hocalar olarak çokça şahidiz. Yeni bir hadise çıktığı zaman da bakın, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamalarında bu var mı? Hadis kitaplarına bakın derdi. Fakihlerin kitaplarına bakın derdi. Hemen dediği ilk şey bu olurdu. Yeni bir hadise hakkında. Yani illa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığına uysun isterdi. Dolayısıyla 10 gün itikafa girmeyi biz de tüm kardeşlerimize tavsiye ediyoruz. Başta kendimize inşallah ve bütün kardeşlerimize tavsiye ediyoruz. İnşallah hepimiz bu Ramazan'ı hem ihya eder hem de son 10 gününde Allah nasip ederse itikafta oluruz. Biz de Efendi Hazretleri'nin yolunu bu şekilde temsil etmiş oluruz.
İnşallah hocam. İnşallah.
Ancak geride şöyle diyeyim, unuttuğum bir bölüm var, onu söyleyeyim. Hani Efendi Hazretleri derdi ya saat 10, yatağa kon saat 3, yataktan uç. Oraya şunu da eklerdi Efendi Hazretleri. Kanaatim odur ki şeriatın gelmesi erken yatıp erken kalkmayla olacaktır.
Evet.
O kadar önemsediğini söylerdi bu meseleyi. Çok ciddiye alırdı bu meseleyi. Bu meseleyi hakikaten ciddiye alalım.
Doğru hocam.
Akşam fuzuli fuzuli işlerle konuşup gece teheccüd namazını kılmamazlık etmeyelim. Ondan istifade edelim. Gecenin nurundan istifade edelim. Allah dostlarından hiç kimse yoktur ki gecenin nurundan istifade etmemiştir ya. Üzerlerine güneş doğmamıştır o zatların ya. Onun için bundan istifade etmeye çalışalım. Bırakalım malayani işleri. İnanın çoğu konuşmaların yani %90'ı malayani, manasız şeyler. Onun için hele saat 10 oldu mu yatağa mutlaka konalım.
Evet.
İnşallah.
Doğru hocam. Erken yatmayınca bırakın teheccüdü, belki sabah namazına bile kalkılamayabiliyor.
Allah muhafaza etsin.
Allah muhafaza. Allah-u Teala.
Efendi Hazretleri sünnetler için derdi ya.
Evet.
Mahmud derdi. Bir sünneti yerine getiremiyorsa ölsün.
Evet.
Nerede kaldı farz ya?
Evet.
Nerede kaldı farz?
Büyük bir çıta aslında hocam. Yani farzlar, vacipler, sünnetler, müstehaplar büyük.
Yahu şimdi tebaiyet o değil midir? Biz Müslüman olarak kime tabiiz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabiiz. Tabi ne demek? Onun yaptığına inandığın şeyleri yapmak değil midir? Bunun farz, sünnet, müstehap, mendup ne ise hepsini yapacaksın ki tebaiyeti hakkıyla yerine getiresin.
Evet hocam.
Tabii farzlar zorunlu ayrı. Ama diğerleri de neticede ona tabi olmamız sebebiyle yapmamız gereken şeyler değil mi?
Doğru hocam.
Yani bakınız şu dünya hayatında insanlar bir takım kişileri örnek alırlar. Örnek aldığı kişinin her yaptığını yapmak için çalışırlar. Biz de Efendimiz'i örnek alıyoruz. Neden onun her yaptığını yapmak için gayret göstermiyoruz?
Farz zaten vazife. Sünnetler, müstehaplar, bunlar vacipler, bunların hepsini yapacağız.
Doğru hocam.
İnşallah da yaparız.
İnşallah. O zaman şöyle toplumda bir yanlış anlama oluyor hocam. Efendi Hazretleri işte sünnete çok önem veriyor. Ama Efendi Hazretleri sünnete verirken sanki farz söylemiyor gibi diyorlar.
Sebep o. Yahu sebep o. Tebaiyet, bütün mesele oraya bağlı, oraya düğümlenmiştir. Çünkü bu zatlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme her yönüyle tabi olunduğu zaman Efendimizin kemalatından istifadenin tam olduğuna inanıyorlar ve öyle yaşıyorlar.
Evet.
Biz bunu tasavvufta hep anlatıyoruz. Şimdi oraya girip çok uzatmak istemiyorum meseleyi.
Evet. Allah razı olsun.
Peki.
O zaman son kez şunu belki diyebiliriz hocam. Sünneti yapan bir adam zaten farzı vacibi yapar. O yüzden efendi böyle bir çıta çiziyor burada.
Ya madem açtın şunu söyleyeyim. Bunu Efendi Hazretleri'nden duymuştum. Efendi Hazretleri derdi ki, şeytan insana farzı terk et demez. Başlangıçta böyle bir şey teklif etmez.
Evet.
Önce size müstehaptan başlar. Sonra sünnete gelir. Sonra vacibi gelir. Ondan sonra siz zaten hazırlandınız farzı terk etmeye, farzı terk et. O zaman der sana derdi.
Allah korusun.
Peki.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederiz.
Cümlemizden.
Allahü Teala inşallah hocam Ramazan-ı Şerif'e hepimizi ulaştırsın. Füyüzatına da nail eylesin. Efendi Hazretlerimiz nasıl geçirdiyse hakikaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliğinde nasıl hayatını tam bir şekilde Ramazan gibi değerlendirdiyse bizleri de muvaffak eylesin hocam.
Amin inşallah hep beraber. Amin inşallah.
Allah razı olsun hocam. Tekrardan teşekkür ediyoruz. Kıymetli kardeşlerim, inşallah bugünkü programımızı da burada nihayete erdirelim.
Estağfurullah.
Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.